Tamam. Denizin güzelliğine bak ya, denize bak yani şahane. Hacı, böyle bir deniz var mı yani bak ya. Ben e, şunu söyleyeyim, Covid'le ilgili zaten bugüne kadar otellerimiz kapalıydı. bir Haziran itibarıyla biz otellerimizi açtık. Biz burada ateş ölçümünden tut, sosyal mesafeden tut, işte görüyorsunuz insanlar denizde, hava sıcak, her şey mükemmel. Ee, Covid döneminde de devletimize çok teşekkür ederim. İşçi konusunda olsun, elektrik konusunda olsun bir takım şeylerde devletimiz bize yardımcı oldu. Ben burada Sayın Cumhurbaşkanımız olsun, e, Sayın Maliye Bakanımız olsun, gerçekten bize büyük destekler verdiler. Biz müşterilerimizi bekliyoruz, otellerimiz hazır. Her şeyi dezenfekte ettik. Yani e, bütün oteller sosyal mesafe olsun her konuda şu anda sağlıklı bir şekilde bekliyoruz. E, pandemi döneminde insanlar uzun süre evde kaldılar.
Yaşlılarımız olsun, gençlerimiz olsun bayağı sıkıldılar. E şimdi sezon başladı. Sezon çok güzel başladı. Hava sıcak, deniz sıcak. Zaten denizde pandemi diye bir olay olmaz, tuzlu sudur. Biz herkesi bekliyoruz. Çok sağlıklı bir şekilde de onlara hizmet vereceğiz. Her konuda.
Kızkalesi'nde otelciler olarak Turizm Bakanlığı'nın vermiş olduğu genelgelerde ne önlem e, ifade ediyorlarsa ona göre önlemlerimizi aldık biz. E, genelgede hijyen, e, mesafe ve e, temiz otel sertifikası diye şartlar var. Biz temiz otel sertifikasının başvurusunu Mart ayından bu yana zaten yapmıştık. Mart ayından bu yana denetimlerimiz onaylandı. Temiz otel sertifikalarımızı aldık. Gereken bütün hijyenik önlemlerimizi de aldık. Otel girişinde e, dezenfektanlarla ve ateş ölçerlerle müşterilerimizi karşılıyoruz. E, odaya gidene kadar dezenfektan e, makinalarımız zaten mevcut. Otelin her tarafında e, hijyenik hijyen noktaları oluşturduk.
Bunlar suçlu yakalan.